İsmim Simge Uran, Gıda Mühendisliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz bir kere gıda alanı, daha doğrusu gıda bölümüne çok geniş bir açıdan bakıyor. Ayrıca İTÜ'nde olmasının getirdiği avantajlar var. Örneğin biz Erasmus değişim programı ile bir sene yurt dışında okuduk. Böyle bir şansa sahipler. Yine kulüplerle kendi çalışmaları sayesinde yurt dışında staj bulabilirler. Yurt dışında yapacakları 3-4 aylık stajla çok güzel birikimler ya da deneyimler kazanabilirler. Hocalarımız hem endüstriyle çok iç içeler hem de bizimle çok yakın temastalar. Bu öğrenciler için gerçekten çok büyük bir avantaj. Ve en son teknolojileri, en son gelişmeleri takip edebilme şansına sahipler. Bu yüzden de öğrencilere tavsiye edebilirim.
Ben Esat Budakoğlu, 3. sınıf öğrencisiyim. Gıda mühendisliği bölümünde okuyorum. Başta İstanbul Teknik Üniversitesi olması ve Türkiye'de az bir üniversitede olması, ve iş alanının geniş, geleceğinin çok açık olması benim tercih nedenlerimin başında geliyordu. Bizim gıda mühendisliği kulübümüz var okulumuzda. Daha farklı bölümlerin de var. Bizim bölümümüzdeki kulübümüzün amacı diğer illerdeki gıda mühendisliği bölümü öğrencileriyle beraber bir ortak bir çalışma yürütmek veya daha farklı fabrikalar olsun, bunlara geziler düzenlemek gibi güzel faaliyetler var. Daha başka ben kendime de gayet iyi vakit ayırabiliyorum sosyal açıdan olarak.
Nihan Bulut ben. Ben de 4. sınıf öğrencisiyim. Aslında gıda mühendisliği deyince ilk önce herkesin aklına işte siz aşçı mısınız, siz işte şunu pişiriyorsunuz, bunu pişiriyorsunuz diye bir genel bir kanı var. Ben aslında bunu öncelikle biz mühendisiz. Biz mühendislik derslerini en az bir makine mühendisi kadar alıyoruz. Biz mühendisiz. Tabii ki her bölümün kendine göre kolaylığı, zorluğu var. Bu bölüm çok kolay, bu bölüm çok zor diyemeyeceğim ama bizim bölümümüzde en azından okumak adına şöyle bir avantajımız var. Bizim her dersimizin projesi var ve biz bu proje çerçevesinde kaynakları bulmalıyız. Kaynakları kullanmayı öğrenmeliyiz. Kaynaklar daha çok İngilizce olduğu için İngilizceye hakim olmak durumundayız. Onun dışında tabii ki bu projelerin teslimleri var ve projelerin sunumları var. Biliyorsunuz artık iş ilanlarında presentable olmak diye bir madde yerleştirdiler. En azından bu bölümde nasıl presentable olduğunu bence çok iyi öğreniyoruz.